Herkese merhabalar. Astro Mits'e hoş geldiniz. Bu seride sizlerle gezegenleri, onların mitolojik ve astrolojik karşılıklarını konuşuyoruz. Ancak fark ettim ki bu tanrıları ve gezegenleri daha iyi anlayabilmek için her şeyin nasıl başladığını bilmek gerekiyor. Peki her şey nasıl başladı? Zamanın, mekânın, yönlerin, gecenin ve gündüzün olmadığı o ilk an, boşluk ve düzensizliğin var olduğu, ancak yine de saf bir potansiyel olan kaos vardı yalnızca. Dilimize yerleşmiş bu kelime aslında her şeyin başlangıcı olan hiçbir şeyin adıydı. Ama bu sonsuz boşluk kendi içinden bazı varlıklar doğurdu. İlk olarak Gaia, yani toprak ana ortaya çıktı. Sonra onun ardından Tartaros, yerin en derin karanlığı ve ardından Eros, yani yaratıcı aşk, hayatı başlatan güç. İşte Gaia'nın içinden bir başka figür yükseldi, Uranüs. O mitolojide gökyüzü tanrısı falan değil, yanlış anlaşılmasın. Uranüs direkt göğün kendisidir. Toprağı yukarıdan saran, yani Gaia'yı her gece yıldızlarıyla kucaklayan devasa bir kubbedir. Ve Gaia ile birleştiğinde kozmosun ilk tanrılar soyunu başlatır. Bu birliktelikten Titanlar, yani dev tanrılar, Kikloplar, bunlar da tek gözlü devler ve Hekatonkerler, yani yüz kollu ve elli başlı korkunç varlıklar dünyaya gelir. Ancak Uranüs bu çocuklarının iktidarını ele geçirmesinden korkar ve doğan her çocuğunu Gaia'nın yani toprak ananın karnına geri doldurur. Bu durum Gaia'yı tabii ki derinden sarsar. Bir anne olarak yüreği parçalanan Gaia çocuklarının özgürlüğü için bir plan yapar. Oğullarından birini babalarına karşı koymaya ikna eder. Bu çocuğu Kronos'tur. Yani Roma mitolojisindeki herkesin bildiği adıyla Satürn'dür. Gaia Kronos'a özel bir tırpan verir ve ona saklanmasını söyler. Ardından Uranüs'ü birlikte olmak için yanına çağırır. Uranüs geldiğinde ise Kronos onu pusuda beklemektedir ve elindeki tırpanla babası Uranüs'ün hayalarını keser. Yardımından ve cesaretinden dolayı Gaia da evrenin yönetimini oğlu Kronos'a verir. Böylece Uranüs'ün egemenliği sona ererken güç yeni bir kuşağa geçer. İşte tam da bu noktada mitolojik anlatı astrolojik simgeye dönüşüyor. Uranüs'ün devrilmesi yalnızca bir baba oğul çatışması değil, evrendeki ilk büyük iktidar değişimidir. Evrenin düzeni bir anda sarsılır. Eski ve katı olan yapılar yıkılır. Mitolojideki bu devrim astrolojide Uranüs'ün temsil ettiği kavramlara dönüşür. Özgürlük, ani değişim, bireysellik ve uyumsuz olanın gücü. O eski kalıpları kırar. Bekleneni değil, beklenmeyeni getirir. Zihinsel kıvılcımlar çakar. Alışılmış olanı alt üst eder. Tıpkı mitolojideki gibi önce bir çatlak oluşur, sonra o çatlak evreni baştan sona yeniden şekillendirir.
Bu arada şuna da açıklık getirmek isterim. Geleneksel Vedik astroloji, yani binlerce yıllık Hint astrologların kullandığı sistem, sadece çıplak gözle görülebilen yedi gezegeni dikkate alır. Ancak Vedik astroloji sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal bir gözlem sistemidir. İşte bu yüzden Rahu ve Ketu gibi görünmez ama etkili gölge noktalar bile bu kozmik düzen içinde yer bulmuştur. Biliyorsunuz ki Uranüs, Neptün ve Plüton teleskobik çağın, yani modern zamanların keşifleridir. Ancak tabii ki bu gezegenlerin de haritalarda bulunduğu noktalarda etkileri oldukça belirgin olduğu için modern Vedik astrolojide dış gezegenler olarak kullanılırlar. Özellikle Uranüs'ün etkisi Vedik haritalarda ani değişim, beklenmedik kader kırılmaları, ruhsal uyanışlar ve teknolojik gelişmeler gibi temaları analiz ederken oldukça önem kazandı. Bu yeni yorumlar Vedik sistemin özüne zarar vermeden onu çağdaş dünyayla birleştiriyor. Konumuza dönelim. Uranüs'ün haritalarda bulunduğu burç ve ev, kişinin hayatında nerelerde özgürleşme ihtiyacı duyduğunu gösterir. Aynı zamanda isyan ettiği yerleri, farklı olmaya cesaret ettiği alanları ve bireysel uyanış noktalarını da temsil eder. Elektrik, teknoloji, bilimsel ilerleme, dijital devrimler, ani sıçrayışlar hepsi Uranüs'ün alanındadır. Onun enerjisi düzenli, sabit veya istikrarlı değildir. Tam tersine sarsar, silkeler ve uyandırır. Modern Vedik yorumlarda Uranüs kişinin yaşamında ani kopuşlar, özgürlük arayışı ve bireysel farkındalık alanlarını temsil eder. Haritada bulunduğu ev genellikle şu soruları tetikler. Bu hayatta hangi kalıpları kırmak zorundasın? Nerelerde baş kaldırmadan büyüyemezsin? Hangi alanda ani, kaçınılmaz bir dönüşüm seni bekliyor gibi sorulara yanıt bulmanıza yardımcı olabilir. Aynı zamanda Uranüs bir muhalif gezegendir. Tıpkı mitolojide kendi çocuklarından korkan bir tanrı figürünün devrilmesi gibi. Kişinin içindeki otorite figürleri, aile kalıpları, karmik yapılar Uranüs'ün etkisiyle çatlamaya başlar. Modern Vedik sistemde Uranüs'ün Satürn ile olan benzerliği ama aynı zamanda ona getirdiği karşıt enerji de dikkat çekicidir. Satürn yapı kurarken Uranüs o yapıyı sarsar. Satürn sınırlarken de Uranüs sınırları yok eder. Özellikle Kova burcunun modern yöneticisi olarak kabul edilen Uranüs, Vedik astrolojide de Kova ile ilişkilendirilir. Kova zaten devrimci, yenilikçi, toplumsal dönüşümle ilgili bir burçtur. Aynı zamanda hangi evdeyse de o evin temalarını yeniden yapılandırır. Toplumsal düzeyde devrimleri, bireysel düzeyde ise radikal, içsel dönüşümleri tetikler. Peki Uranüs'ün iyi ve kötü yönleri nelerdir derseniz, Uranüs'ün olumlu etkileri özgürlüğü ve bireyselliği cesaretle kucaklamaktır.
Eski katı kalıpları kırarak yeniliklere kapı açar. Zihinsel uyanışlar ve beklenmedik fırsatlarla hayatımıza taze enerji ve ilerleme getirir. Özellikle teknoloji, bilimsel ve ruhsal farkındalık alanlarında devrim niteliğinde sıçramalar yaratır. Uranüs bizi kendi otoritemizle barışmaya, kalıpların dışına çıkmaya ve gerçek benliğimizle buluşmaya çağırır. Ancak Uranüs'ün zorlukları da vardır tabii ki. Onun enerjisi bazen ani kopuşlar, isyanlar ve kaotik değişimlerle gelebilir. Düzenin sarsılması huzursuzluk yaratabilir. İlişkilerde çatlaklar oluşabilir. Değişimin hızı bizlere korku getirebilirken belirsizlikten dolayı da endişeye neden olabilir. Bu durum tabii ki ruhsal karmaşa ve yabancılaşmaya da yol açabiliyor. Tabii Uranüs'ün enerjisini olumlu kullanabilmek için öncelikle değişimin doğal bir süreç olduğunu kabul etmek gerekir. Yüreğinde direnç yaratan korkuları serbest bırakmak, ruhunun özgürce ifade bulmasına izin vermek önemlidir. Kendi benzersizliğini keşfetmek ve kalıpları yıkmak cesaret ister. Kendi benzersizliğini keşfetmek ve kalıpları yıkmak cesaret ister. Bu yolda meditasyon, içsel sessizlik ve farkındalık pratikleri ani değişimlerin getirdiği karmaşayı dengeleyerek ruhsal uyanışını destekler. Ayrıca geçmişe bağlı karmik bağları çözmek, yeniliklere açık olmak ve hayatın akışına uyum sağlamak Uranüs'ün dönüşüm gücünü yapıcı ve aydınlatıcı hale getirir. Böylece Uranüs yıkıcı değil, özgürleştirici bir güç olarak hayatınızda yer bulur. Astro Mits'in bu bölümünde göğün çatladığı yeri, yıldızların altındaki en eski devrimi konuştuk. Ve belki de o devrim hala içimizde bir yerlerde sürüyor. Eğer siz de gökyüzünün dilini, yıldızların sessiz anlatılarını ve ruhun kadim izlerini takip etmek istiyorsanız, bir sonraki bölümde yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve unutmayın, bazen değişim yıldızlardan önce kalpte başlar.